Evet, bugün de böyle bir um, sarkıt dikitlerin olduğu çok uzun bir mağaradan geçtim. Çok güzel bir geziydi. Şimdi size buradan bir canlı yayın yapamayacağım tabii ki. <laughs> Çünkü internet çekmiyor. Burada çekeceğim. Aa, bugünün açılımını. Önce bir çevreyi çekeyim. Sonra da sakin bir yerde, çünkü çok gelip giden oluyor. Sakin bir yerde de kartlarımı çekip ekleyeyim videoma. Aa, ve merhaba. Hala Küba'dan sesleniyorum. Az evvel oluşum böyle çok güzel bir tektonik oluşum. <laughs> Mağaradaydım. Çok güzel böyle ne diyelim ya, tropikal e, bitkilerin olduğu bir ortam. Evet, günün enerjisini şimdi çekeceğim. Evet, bugünün enerjisi kalp kırıklığı çıktı. Üzgün olduğumuz, zaten dünden kalan bir kendimizi kısıtlamış olma enerjimiz vardı. Bu biraz üzgünlük de yaratmış anladığım kadarıyla. Aa, arkadaşımızın doğum günüydü. <laughs> Bir yandan da onu kutluyorlar. Evet, e, derinleşmemiz var. Dünden itibaren bir şeylere derinleşmişiz. E, demek ki kendimizi kısıtlı hissettiğimiz yerden derinleşmeye geçtiğimiz bir dönem olmuş. E, üzgünlüklerimizi ve kırıklıklarımızı ve kırgınlıklarımızı aklımızla, e, becerilerimizle e, ve mental gücümüzle aşabiliriz ancak ve buna çok ihtiyacımız var. Her an her şeyin olabileceğini, e, yap, yapacak olduğumuz her hamlenin hayatımızda birçok şeyi değiştirebilme gücüne sahip olduğunu unutmayalım ve e, düşünmekten, sorgulamaktan ama yargılamadan sorgulayıp çözüme ulaşmaktan da e, lütfen erinmeyelim. Unutmayın ki bu kart çok değerli. Ermiş kartı ım, Merküryen olan Başak Burcu'nun kartıdır. Sen bu dünyadaki yaşamında Yaradan'ın düşünce sistemiyle bu hayatı algıyıp, algılayıp mucizelerini, mucizelerine kucak açıyor ve bu inançla yaşıyor isen kalp kırıklıkları çok da anlamlı değil. Ee, Yaşanması gereken yaşanıyor ama sana gelen haberler ve sana gelen bilinci ortaya koyman ve bu yeni başlangıçlarla belki de çok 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 güzel e, rotalara doğru <laughs> yollar yollar bulup ilerlemen gerekiyor. Evet. Küba devam. Bakalım yarın size nereden sesleneceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.